Değerli basın mensupları arkadaşlarım, çok değerli yönetim kurulu üyelerim ve Beşiktaşlar, hepinizi şahsım ve tüm yönetim kurulu arkadaşlarım adına selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün e, birçok şeyin ilki oluyor esasında. E, burayı da ilk defa kullandığımız bir e, basın toplantı odası. Stadyumumuzda hakikaten büyük bir keyif benim açımdan. Böyle bir salonumuzun olup böyle bir imza töreni yapıyor olmamız. E, bugüne kadar hep Ümraniye'deki e, e, basın merkezini kullanmıştık. Bugün ilk defa burayı kullanıyoruz. Bizim açımızdan çok özel bir gün, çok hayırlı, güzel bir gün. E, çok beğendiğimiz, çok sevdiğimiz, takımımızda görmek istediğimiz bir oyuncunun imza töreni yapıyoruz bugün. Demin içeri girdiğimde, Gökhan'ı gördüğümde kendi suratına söylediğim bir şeyler var. Şimdi müsaadenizle burada da söylemek istiyorum. Böyle küçük çocuklar görüyorum. Çok güzel, e, <laughs> yüzleri güzel, kalpleri güzel. Onları gördüğüm zaman hangi takımı tutuyorsun diye soruyorum. Bazıları Beşiktaşlı oluyor çoğunlukla. Bazıları da farklı takımı tutuyor. Onları gördüğüm zaman ya bu kadar güzel çocuklar diyorum, Beşiktaşlı olmalı diyorum. Onları böyle Beşiktaşlı olmasını arzu ediyorum. E, kapıdan girdiğimde de Gökhan'ın o e, güzelliği ve insanlığını gördüğüm zaman böyle güzel bir futbolcunun, böyle iyi bir futbolcunun Beşiktaşlı olmasını e, çok e, mutluluk verdiğini ifade ettim kendisine. Hakikaten de öyle bir hissiyat içerisindeyim. Ailemize hoş geldi.
Hoş bulduk başkan.
E, burası e, güzel bir aile. E, aile mensuplarımız, basın mensupları da buradalar. Hep beraber güzel günler e, yaşadık. Hep beraber çok daha güzel günler yaşayacağız. Ee, seni aramızda görmekten çok mutlu olduğumuzu, bütün Beşiktaşların çok mutlu olduğunu ifade etmek istiyorum. Tekrar ailemize hoş geldin demek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonrasını Gökhan söylesin.
Herkese merhaba. Öncelikle başkanımın benimle alakalı düşüncelerini hem burada hem de biraz önce içeride e, bu düşüncelere sahip olmasını bilmek benim adıma gurur verici. E, kabul edelim ki büyük camialarda e, futbol oynayıp başka büyük camiaya geçtiğinizde E, bu bizim ülkemizde çok kolay rastlanan bir olay değil ama ne ilk ne de son.
Tabii ki.
E, aslında benim adıma mutlu edici bir taraf da var. Ne kadar başka bir camiada top oynasam, oynuyor olu-, oluyorsam da buraya geldiğimde başkanımın bana yaklaşımları, Beşiktaş camiasının taraftarının kollarını açarak beni karşılaması aslında bundan önce sahada sadece futbol, futbol değil, e, davranışlarımla da, duruşumla da, e, ne kadar doğru işler yaptığımın bir göstergesidir bugün burada oturuyor olmak. O yüzden başta Başkanım Fikret Orman, yöneticilerimiz Umut Güner ve Emre Kocadağ'a da, e, buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu transferde çok emeği geçti. Özellikle bir teşekkürü de Beşiktaş taraftarına yapmak istiyorum. E, dışarıda nerede bir Beşiktaşlı görsem herkes, e, çok mutlu bir şekilde beni karşılıyor. E, ne kadar büyük sorumluluklar içerisinde olduğumun farkındayım. İnşallah yakışanı yapıp, bana yakışanı yapıp, e, buraya layık olmaya çalışacağım. E, ayrı bir teşekkürü de, e, bir teşekkür daha yapmak istiyorum. Yıllarca Fenerbahçe'de forma giydim. Onurumla, şerefimle o formayı taşıdım. Orada bende emeği çok olan futbolcu kardeşlerime, arkadaşlarıma, staff ekibine, e, Samandıra'daki emekçilere, tüm yönetim kurulu üyelerine ve beni ilk maçımdan son maçıma kadar hep arkamda desteğini hissettiğim Fenerbahçe taraftarına bu dokuz yılın her bir anı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi e, sembolik imzamızı yapıyoruz. Ondan sonra soru cevap alacağız. Boş kağıda atıyorum ben. <laughs>
Başkanım bu tarafa bakar mısın? Evet Gökhan burada. Gökhan biraz daha yaklaşabilirsin. Başkanım bu tarafa doğru. Biraz daha solunuza. Evet. Gökhan bu tarafa bakar mısın? Gökhan buradayız.
Gel bir. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başkanım ortaya, Gökhan bu tarafa bakarak. Başkanım buradayız. Bu tarafa lütfen. Evet. Buradayız başkanım.
Tamam. Evet.
Övünç.
Başlayalım. Ee, Sayın Başkanım Gökhan Teker hayırlı olsun. Tebrik ederiz.
Sağ ol.
Başarılar dileriz.
Sağ ol.
Ee, bir süreci sormak istiyorum. Son bir ay, bir buçuk aydır konuşulan bir transferdi. Milli takım dönemi, senin sözleşmenin bitmesi. Gelgitler yaşadın mı? Yoksa en başından beri ayrılma kararı vermiş miydin? Veya ayrılma kararı verip transferin nasıl oldu? Onu ifade edebilir misin?
Yani
Ben mi? Gökhan mı? Tamam, okey.
ben mi cevaplayayım? E, gel gitler yaşamadım. E, Avrupa Şampiyonası'ndaydık milli takım olarak. Başkanım aslında lig devam ederken, e, benimle ilgili Beşiktaş'ta görmesi, görmek istediğini söylemişti. Ama tabii hiçbir zaman resmi olarak bir teklif olmadı. Başkanım da kontratımın tamamen bitmesini beklemiş olmalı ki ben milli takımdayken, e, hem benim hem, e, kulübün açıklamalarından sonra, ayrılık kararından sonra resmi teklifini Beşiktaş Kulübü ilk defa menajerim aracılığıyla ben milli takımdayken yaptı. Ve ben de bu süreçte sadece söylediğim tek şey vardı. Ben Avrupa Şampiyonası var ve bu süreç bitmeli. Bittikten sonra birçok ku-, kulübün yurt dışından da teklifleri vardı. Ee, bu süreç bittiğinde birkaç günlük süre istediğimi, o süre içerisinde biraz kafamı dinleyip, rahatlayıp ondan sonra dönüş yapacağımı söylemiştim. Onlar da sağ olsunlar olumlu ve doğru buldular bu yaklaşımı. Ve sonucunda da bugün burada bu imzayı atmış olduk.
Sayın Başkan, sizin tarafınızdan da rica edeyim.
Tabii <clears throat> biliyorsunuz dört seneye aşkın bir zamandır e, benim başkanlığımda yönetim kuruluyla beraber e, beraber çalışıyoruz. Hep beraber çalışıyoruz ve Beşiktaş'ı bir yönetme üslubumuz ve şeklimiz var. Her şekilde de o rotadan devam ediyoruz. Gökhan e, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz bir oyuncu. Daha evvel de açıklamasında da söylemiştim. Biz Gökhan'ı e, bir başka kulüpte olduğu için almadık. Bizim çok ihtiyacımız olan bir bölgeye çok iyi bir oyuncuya, karakterli, düzgün bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Onun için transfer ettik. Bizim stratejilerimiz hep Beşiktaş'ın başarısı ve bizim aile içimizdeki huzurumuzla alakalı bir şeydir. Ee, ve e, kendisine bir teklifte bulunduk. Ee, onu da makul karşıladıktan sonra bugün de işte e, sözleşme imzalama pozisyonuna geldik. Açıkçası çok mutluyuz. Ben çok önemli imzalara attım Beşiktaş Kulübü'nde. Çok e, önemli oyuncular transfer ettik. Şu anda da takımımızda oynayan. Ama gerçekten çok heyecanlandığım, çok özel bir günü yaşıyorum. Onun için de e, çok mutluyum. Bütün Beşiktaş taraftarı da mutlu, yönetici arkadaşlarım da mutlu. E, Demin Gökhan biraz bahsetti. Ben esasında şey yaptım.
E, ba-, e, Umut'la e, Emre bu işte çok e, önemli rol oynadılar. Ben de camia başkanı olarak onları tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum kendilerine. Buyurun.
Ee, Başkanım öncelikle tebrikler.
Sağ olun.
Gökhan sana da hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, ben e, ufak bir bir şey anlatmak istiyorum. İstersen cevap vermeyebilirsin. Ee, geçen yıl Beşiktaş Kulübü çalışanı iken tesislerde bir sohbet geçti. Futbolcu arkadaşlarımız da vardı. Seninle birlikte çalışan Fenerbahçe'de Er- Ertuğrul Karanlık Hoca vardı. Seninle ilgili bir şey söylemişti. Gökhan e, fanatiklik derecesinde Beşiktaşlı diye. Beşiktaş taraftarı da çok merak ediyor. Kartal dövmen de var. E, küçükken hangi takımı tutuyordun?
<laughs> Ben cevaplayayım Gökhan'ın anına. Gökhan Beşiktaşlı. Gördüğünüz gibi siyah beyaz giyinmiş vaziyette. Ee, Beşiktaş takımının oyuncusu. Bu profesyonel bir hayat. Demin e, konuşma esnasında e, çok önemli bir e, konuya değindi. Futbolun içinde olan şeyler bunlar. E, ilk defa olan şeyler değil. Beşiktaş'a Fenerbahçe'den veya Galatasaray'dan çok oyuncular geldi. Bizden de gidenler oldu. Ama bizim son dört senedeki yapılanmamız sadece ve sadece takım yapılanmamız karakterli, düzgün oyuncuların ve Beşiktaş'a katkı sağlayacak oyuncular üzerinden. Biz böyle kişisel şeylere girip de oradan onu aldı gibi işlere girmiyoruz. Gökhan da önemli bir oyuncu ve e, siyah beyaz da ona çok yakışıyor açıkçası.
Ya kendi formamı giydiğim camiaya e, hizmet etmek tabii ki ilk düşündüğüm şeydir. O yüzden profesyonel oyuncuların bence e, profesyonel hayatta başka takımları tuttuğunu, tutabileceğini düşünmüyorum. Yani yediği ekmeğini yediği yere e, hizmet etmekten başka düşüncelerin olduğunu zannetmiyorum. O yüzden ben şu an Beşiktaş forması giyiyorum ve Beşiktaşlıyım.
Bize, ben başkanken bize gol attı.
Daha önce
<laughs> Evet.
yani
Evet. Serdar buyur.
Sayın Başkan, e, tebrik ederim.
Sağ ol.
Ee, sizin e, daha önceki açıklamanızı da biliyoruz. Transferlerle hava atılmayacağını söylemiştiniz. Fakat e, Gökhan Gönül'e de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Önemli bir camiadan geliyor. Önemli bir camiaya geldi.
Evet.
Siz Beşiktaş Başkanı olarak e, bu transferle Fenerbahçe'ye çalım attığınızı düşünüyor musunuz? Aynı şekilde İsmail Köybaşı'nın da Fenerbahçe'ye gitmesiyle çalım yediğinizi düşünüyor musunuz?
Demin esasında e, cevabını bir nebze verdim. E, biz böyle e, basit şeylerin içerisinde camialar hiçbir zaman olmadık. Bizim duruşumuz olduğunu ve bu duruşa göre hareket ettiğimizi ifade ediyoruz. Gökhan'ı e, milli takımın en önemli oyuncusu. Çok beğendiğimiz bir oyuncu. Onun için Beşiktaş'a transfer ettik. Ee, İsmail ise e, inşallah o amaçla gitmemiştir. İsmail de bizim çok sevdiğimiz bir oyuncumuzdu. Ee, bizden ayrıldı. Görevini yaptı. İnşallah o amaç için gitmediğini e, düşünüyorum, e, düşünmek isterim. Onun namına öyle olmasını dilerim en azından. Bizim böyle bir niyetimiz olmadığını herkes bilir. Evet Ali'ciğim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Gökhan tabii milli oyuncu. Ee, Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Beşiktaş hep kıyısından köşesinden dönüyordu Şampiyonlar Ligi'nde. Bu sene de o istediği, arzuladığı o lige katılacak. Sen de artık bu takımın bir parçasısın ve deneyimlisin Şampiyonlar Ligi'nde. Nasıl görüyorsun ee, Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ı? Neler olabilir, neler yapılabilir? Gerçi Şenol Hoca'yla da daha yeni başlayacaksın ama.
Ee, şimdi öncelikle şampiyonluk sözleri ve- vermek, büyük vaatlerde bulunmak bana göre çok fazla doğru değil. Ne kadar bunun için mücadele etsek de. Ee, aslında kendimle alakalı şunu söylemek istiyorum. Evet, şampiyonluk sözleri veremem ama bundan önce bugüne kadar kendimi yani artık kanıtlama niyetinde değilim. Zaten bugün bazı şeyleri başardığım için eee, bugün buradayım. Beni kötü orta yaparken görebilirsiniz. Pas hatası yaparken görebilirsiniz. Ama mücadeleden vazgeçtiğim, maçın hangi dakikası olursa olsun, hangi maç olursa olsun, Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi, Türkiye Kupası hazırlık maçı, mücadeleden vazgeçtiğim tek bir gün bile göremeyeceklerinin sözünü verebilirim.
Evet, buyurun.
Başkanım öncelikle tebrik ederim.
Tamam.
Gökmen Hocam, Fanatik Gazetesi. Ee, Gökhan senin de e, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Birçok Beşiktaş taraftarının şimdi e, bana da telefonla e, burada olduğumu öğrenen Beşiktaş taraftarlar da e, soruyor. E, Kartal dövmeni merak ediyorlar. Ne zaman e, yaptırdın bacağındaki meşhur kartal dövmesini?
on beş sene önce yaptırdım.
Süper. Bir de e, başkanım e, <laughs> e, tişört talebi var taraftardan. Yani böyle bir çalışmanız olacak mı Gökhan Töre'nin kartal dövmesi için bir hani tişört planınız var? Gökhan Gönül'ün e, <laughs> tişört olacak mı? Teşekkürler.
Valla şu anda benim bildiğim öyle bir çalışmamız yok. Öyle bir şeyde ihtiyacımız da olduğunu düşünmüyorum. Gökhan'ın zaten Beşiktaş forması, arkasında ismini, isminin yazıldığı forması yeterli diye görüyorum. Onların hepsi de Beşiktaş storelarda şu anda hali hazırda satılıyor zaten.
Evet.
Ben Gökhan'a sormak istiyorum başkanım. Ee, Gökhan biraz önce detaylı bir teşekkür konuşması yaptı. Yalnız o konuşmada e, bir ismin, ismin eksikliği dikkat çekti. Eski başkan Aziz Yıldırım. Ee,
Ya yönetim kurulları üyelerin hep her birine dedim.
yani özellikle adını belirtmediğin için sormak istiyorum.
Ya yok, öz- özellikle bir şey yapmadım.
Özellikle mi yoksa bir sürçmesi mi?
Hayır hayır, alakası yok. Yani ben tüm yönetim kurulu üyeleri derken hani en alttan en üst herkesi dahil ediyorum bunun içinde.
Başkanla kast.
Sonuçta bir dokuz yıl boyunca beraber e, aynı çatı altında buluştuğum insanlar var. Yani bunun eğer böyle anlaşıldıysa e, düzeltmiş olayım.
Düzeltmiş oldum.
Yani yönetim kurulu üyeleri demem. Yani başkanın içine dahil ederek hepsini söylüyorum. Yani da, daha sonra neler yaşandığım problem değil yani.
Evet. Son iki soruyu alalım. Buyurun. Sana da soracağız.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun.
Sağ ol.
Gökhan sana da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başkanım son yıllara baktığımızda transfer politikası anlamında Gökhan Töre, Sosa, e, Mario Gomez, Demba Ba ve bu sene e, Gökhan Gönül gerçekten nokta transferler yapmaya devam ediyor Beşiktaş yönetimi.
Sağ ol.
Nasıl başarıyorsunuz bu e, politikayı başkanım? Ve bu süreç devam edecek mi? Çünkü e, bazı oyuncuların durumu belirsiz, taraftarlar da biraz tedirgin. En azından sizin ağzınızdan bunu dinleyelim.
İstiyorsanız şöyle yapalım. Bu hayırlı, çok hoş olan basın toplantımız, Gökhan'la alakalı basın toplantımız ee, sizi sonlandırdıktan sonra Gökhan'ın fotoğraflarını falan çekeceksiniz. Hepsini bitirdikten sonra ben buradayım. Diğer Beşiktaş'la alakalı birikmiş olan gündemle alakalı sorularınız olursa hepsine bir bütün içerisinde birçoğuna cevap vereyim. Çünkü yüzlerinize baktığım zaman e, çok sorular görüyorum. Onları da hiç olmazsa bir bütün içerisinde cevaplamış oluruz. Ya.
Sayın Başkan hayırlı olsun. Sevgili Gökhan hayırlı olsun.
Eyvallah.
Teşekkür
Beşiktaş kararını aldığında herhangi bir çekincen var mıydı gelecek tepkilerden?
ederim. Yo, hayır. Yani ben bugüne kadar e, hiçbir zaman, yani siz, yani burada Beşiktaş muhabirleri var tabii ki. E, yıllarca top oynadığım dönemde doğru olduğuna inanmadığım hiçbir şeyi kendi taraftarıma yaranacağım diye, şirin görüneceğim diye inanmadığım hiçbir şey yapmadım. Ne söylemde bulundum ne de eylemlerde. Bugün zaten burada oturuyor olmamın en büyük sebeplerinden, en büyük göstergelerinden bir tanesi de budur aslında. Hiçbir takımın taraftarına ya da başkanına, futbolcusuna inanmadığım hiçbir şey kendi taraftarıma yaranacağım diye böyle bir şey yapmadım. O yüzden benim vicdanım çok rahat. Geldim bu kulübe, mutluyum. İnşallah bu akşamki antrenmanla birlikte Beşiktaş formasını giyip dört senelik bir kontrat imzaladık. Bu dört sene boyunca elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Tekrar doğru bildiğim izlerin üzerinde basarak, yürüyerek doğru bildiğim, inandığım şeylerin doğrultusunda yürümeye devam edeceğim.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tekrar hayırlı olsun.